Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e, kötü bir şey yapacağız. Yani Orhan arkadaşımın hesabına giriş yapamıyoruz. E, kü- e, çıkacaktık hesaptan. Yani e, küçük bir işimiz çıkmıştı. Çıkmıştık hesaptan, sonra giriş yaptığımızda şifre yanlış diyordu. Şu an bilgisayarı açıp e, birkaç tane şeye baktım ama olmadı. E, yorum, yorumlar açıksa yorumlara yazmayı unutmayın. Buradan Roblox şifre yöneticisine tıkladım. <sighs> Böyle. Yani e, hoş geldiniz diyor. Aş yani aşağıya iniyordu, böyle hesaplar vardı ama yani yok bizde.
Ya ben yok, ben de varım. Videoda ben de varım.
Tamam.
He.
Tamam, e, işte dördüz, dört kişiyiz de. Arkadaşlar yani bununla ilgili bir e, şey bilenler varsa e, bana yorumlarda ulaşsın. Yani Orhan'a ulaşsın. Yani şu anda yardım istemek için videoyu başlattık bu arada. Video bu kadardı arkadaşlar. Ee, yorumlarda bize ulaşmayı unutmayın. Yardım etmeyi unutmayın. Yardım ederseniz şu anlık çok sağ olun. Görüşürüz.